Bugüne kadar kara delikleri hep kusursuz hapishaneler gibi düşündük. Aşırı sade, aşırı sessiz, üzerine düşen her şeyi yutan ama hiçbir şeyi kusmayan, sonsuza dek var olacak kütle çekimsel anomaliler. Ama bin dokuz yüz yetmiş dört yılında o zamanlar genç bir bilim insanı olan Stephen Hawking bu anlayışı kökünden değiştiren olağanüstü bir keşif yaptı. Kuantum mekaniğinin tuhaf kurallarını kara deliklerin olay ufku dediğimiz ışığın bile kaçamamaya başladığı o meşhur sınıra uygulayıp kara deliklerin aslında sandığımız kadar kara olmadığını keşfetti. Bugün biliyoruz ki kara delikler ışıldıyorlar. Yani teknik olarak etrafa ışık saçıyorlar. Hawking radyasyonu olarak bilinen bu ışıma tabii ki aşırı uzun dalga boylu, çok düşük enerjili bir ışıma. Şöyle düşünün, kara deliklerde mor ötesi felaket videosunda da konuştuğumuz diğer tüm kara cisimler gibi geniş bir spektrumda ışık saçıyor. Ama spektrumlarının pik yaptığı dalga boyu kara deliğin yarı çapının yirmi katı kadar. Öyle bir dalga düşünün ki iki tepesi arası mesafe iki yüz elli milyon kilometre olsun. Ama ne olursa olsun bu aynı zamanda kara deliklerin zamanla enerji kaybettiği anlamına geliyor. E Einstein'ın E eşittir M C kare formülü kapsamında düşünecek olursanız enerji kaybeden bir cisim aynı zamanda kütle de kaybetmek zorunda. O zaman kara delikler sadece üzerlerine düşen kütleyi yutarak büyüyen canavarlar değiller. Aynı zamanda durmadan kütle de kaybediyorlar. Gerçekten de kara delikler özellikle de etraflarında yiyebilecekleri pek fazla bir şey kalmadığında on üzeri yüz yıl gibi absürt süreler sonunda da olsa giderek küçülüyorlar, buharlaşıyorlar, ufalıyorlar ve nihayetinde hiçliğe karışıp yok oluyorlar. Yalnız genelde bu konuda düzgün anlatılmayan bir detay şu. Hawking'in hesapladığı radyasyon öyle güneşin saçtığı ışık gibi veya mikrodalga fırınların yemeğimizi ısıtmakta kullandığı mikrodalgalar gibi sıradan bir radyasyonda değil, saf termal olan ve neredeyse kusursuz bir şekilde rastgele olan bir radyasyon. Fizikte tamamen rastgele demek, içinde bilgi olmayan demek. Dolayısıyla bu korkunç bir ihtimale kapı aralıyor. Kara delikler evrende var olan bilgiyi yok ediyor olabilirler. Bundan kastım şu. Biz bilgi dediğimizde genelde bir durum hakkındaki cehaletimizi azaltan olgusal gerçekleri, güvenilir verileri, haberleri ve yönergeleri kastediyoruz, öyle değil mi? İşte mesela tren saat dokuzda gelecek dediğimizde trenin durumu hakkında bir bilgi vermiş oluyoruz. Fizikte ise bilgi veya daha doğru tabiriyle enformasyon bundan çok daha geniş bir anlama sahip. Mesela bir maddenin insan gibi bir bilinci olmamasına rağmen teknik olarak taşıdığı bir enformasyon var. Çünkü en nihayetinde atomları tamamen rastgele dizilmiş değil. Belli bir düzene ve o maddeyi tarif eden spesifik etkileşimlere sahip. Bu da bilgi demek. Bu bakımdan bir kitabın içindeki yazılar gündelik hayatta daha aşina olduğumuz bir enformasyon tipi ama sadece kitaptaki yazılar değil, o kitabın sayfalarını oluşturan kağıdın içindeki atomların birbiriyle ilişkisi veya kitabın kapağını sayfalarına bağlayan yapışkanın moleküllerinin nitelikleri gibi rastgele olmayan özelliklerin hepsi de enformasyon taşıyor. Sadece kusursuz rastgelelikteki sistemler enformasyon taşımıyorlar. Öyle düşünebilirsiniz. Peki siz bir günah işleyip de bir kitabı ateşe attığınızda ne oluyor? O kitap alev oluyor, yanıyor ve kısa bir süre içinde küle, ise, buhara ve ısıl radyasyona dönüşüp yok oluyor. Öyle değil mi? İlginç bir şekilde modern fizik teorilerimiz çerçevesinde aslında o yanma tepkimesinden açığa çıkan madde ve enerjinin tamamını toplayabilseydik ve onların yanma tepkimesi sırasındaki ve sonrasındaki özelliklerinin hepsini an be an takip edebilseydik, sırf şu anda bildiğimiz fizik yasalarını kullanarak bile o kitabı en azından teoride yeniden inşa edebilir ve içindeki yazılar da dahil bütün enformasyonu açığa çıkarabilirdik. Tabii ki bu pratikte imkansıza yakın bir iş ama teoride bunu yapmamız önünde hiçbir engel yok. Ama işte kara deliklerin yok oluncaya kadar saçtığı Hawking radyasyonunun içinde ateşle yanma reaksiyonunda var olan türden bir enformasyon bulunmuyor. Hawking'in hesaplamalarına göre kara deliklerdeki ışıma tamamen rastgele bir doğaya sahip. Ve bu durum fiziğin en temel, en kutsal yasalarından biri olan enformasyonun korunması yasasının ihlal edilmesi demek. Hani bir kutuda var olan, o kutuya giren ve o kutudan çıkan kütlelerin ve enerjilerin toplamı nasıl ki her daim korunmak zorundaysa veya daha aşina olduğunuz tabiriyle kütle ve enerji vardan yok, yoktan var edilemezse, enformasyon da aynı şekilde korunmak zorunda. Ama kara delikler bu enformasyonu tamamen rastgeleleştirerek yok ediyorlar ve bu yolla da kuantum mekaniğinin temel yasalarını ihlal etmiş oluyorlar. İşte buna kara delik enformasyon paradoksu diyoruz ve bu paradoks özünde Einstein'ın kusursuza yakın teorisi genel görelilikle yine kusursuza yakın bir diğer teori olan kuantum mekaniği arasındaki uyumsuzluktan doğuyor. Bu da şu demek: ya her birini binlerce kez test ettiğimiz ve her seferinde doğruluğuna daha da ikna olduğumuz bu iki teoriden biri yanlış ya da gözümüzden kaçan bir şeyler var. İşte bu problem elli küsür yıldır çözülememiş bir problem. Bugüne kadar bu paradoksu çözmek için sayısız fikir ileri sürüldü. Mesela bir dönem çok popüler olan bir izah, kara deliklerin nihayetinde tamamen buharlaşıp yok olmak yerine ömürlerinin sonlarına doğru eriştikleri aşırı sıcak ve aşırı enerjik durumdan ötürü o güne kadar içlerinde tuttukları enformasyonun hepsini kuantum ölçekte olsa dahi tıpkı o yanan kitabımızın etrafa saçtığı enformasyon gibi bir bütün olarak ama tekrardan birleştirilebilir bir şekilde etrafa saçtıkları yönündeydi. Son kalıntı teorisi denen bu teori özünde çok hoş bir fikir. Ama Hawking'in öğrencilerinden olan Don Page bin dokuz yüz doksanlarda bu teoriyi öldüren bir keşif yaptı. Kuantum enformasyon teorisini kullanarak yaptığı hesaplamalar buharlaşmakta olan kara deliklerin içindeki bilginin artık kurtarılamayacağı noktanın o zamana kadar sanıldığı üzere kara deliğin ömrünün son anlarında değil, daha ziyade kara deliğin ömrünün ortalarında olduğunu gösterdi. Halbuki bir kara deliğin Page zamanı dediğimiz ve ömrünün işte kabaca yarısına denk gelen bir süreyi aştıktan sonra, yani halen devasa boyutlardayken ve henüz öyle söylendiği gibi aşırı sıcak veya aşırı enerjik değilken, durup dururken neden farklı davranmaya başlayacağını izah edebilen hiçbir fizik teorimiz yok. İşte iki bin on dokuz yılında bu kafa karışıklığını bir nebze olsun giderebilen çok kritik bir dizi makale yayınlandı. Geoff Pennington ve Ahmed Almheiri gibi fizikçiler Hawking'in orijinal hesaplamalarında bir eksik olduğunu fark ettiler. Hawking bir kara deliğin tekil, düz ve klasik bir uzay zaman geometrisinde saçtığı ışımayı hesaplayarak Hawking radyasyonunu keşfetmişti. Halbuki size aynalar kuantum evrene açılan bir portal mı videosunda biraz bahsettiğim ve ilerleyen videolarda daha da çok anlatacağım sebeplerle bu tarz bir kuantum mekaniksel hesap yapılırken bir ışımanın yaşanabileceği bütün yolların aynı anda hesaba katılması gerekiyor. Yani Hawking'in yapması gereken kara deliği, kara deliğin saçtığı o radyasyon bulutuna bağlayan tek bir uzay zaman geometrisini değil, bütün uzay zaman geometrilerini hesaba katmaktı. Ama o dönem bunu yapması mümkün değildi. Çünkü bu matematik bin dokuz yüz yetmişlerden çok sonra sicim teorisi ve kuantum enformasyon teorisi sayesinde geliştirilen matematiği kullanmayı gerektiriyordu. İşte modern fizikçiler bu hesaplamayı yapabilmek için replika solucan deliği denen tuhaf ve spekülatif bir konfigürasyondan faydalandılar. Evet, solucan delikleri. Ama bunlar öyle sıradan solucan delikleri değiller. Daha ziyade bunlar bir kara deliğin en derin noktalarını bile o kara deliğin yüz milyonlarca yıl önce saçıp kendinden uzaklaştırdığı Hawking radyasyonuna bile bağlayabilen kuantum mekaniksel uzay zaman tünelleri. Fizikçiler bu solucan deliği geometrilerini de hesaba kattıklarında olağanüstü bir gerçekle karşılaştılar. Bir kara deliğin ömrünün ilk yarısında bu solucan delikleri öyle dikkate değer bir öneme sahip değillerdi ki bu Stephen Hawking'in hesaplamalarıyla da birebir örtüşüyordu. Ama tam da o Page zamanından sonra bu replika solucan delikleri giderek daha baskın hale geliyordu ve hatta bir noktada kara deliğin saçtığı radyasyonu tamamen domine ederek onun doğasını değiştiriyorlardı. İşte fizikçiler bu yeni ve tamamlanmış hesaplamayı yaptıklarında kara deliğin saçtığı radyasyondaki enformasyon miktarının giderek azaldığını ve yine Don Page tarafından öngörülen Page eğrisi olarak bildiğimiz bir eğriyi kusursuz bir şekilde takip ettiğini buldular. Tesadüfe bakın ki bu Page eğrisi kuantum mekaniğinde enformasyonun korunması için gereken şartları tarif eden eğrinin ta kendisi. Uzun lafın kısası fizikçiler kara deliğin saçtığı radyasyonun kara deliğin ömrünün hangi noktasında olduğuna bağlı olarak Hawking'in başta sandığı kadar rastgele olmadığını göstermeyi başardılar. Bu da Hawking radyasyonu dediğimiz o radyasyonun bir kara deliğin içiyle dışını birbirine derinlemesine ve bütünlemesine bağlayan oldukça düzenli bir sistem olduğuna işaret ediyor. Yalnız bu keşif çok daha tuhaf bir ihtimali doğuruyor. Kara deliklerin içi ve dışı belki de sandığımız kadar farklı olmayabilir. Çünkü bir düşünsenize, kara deliğin olay ufkunun içine düşen ışığın bile ondan kaçamayacağını zaten biliyoruz. Ama aynı zamanda Hawking radyasyonunun bu yeni yorumu sayesinde kara deliklerin saçtığı ışımanın içindeki malzemenin enformasyonunu taşıdığını da öğrenmiş olduk. E kara deliğin içindeki bir nesnenin enformasyonu nasıl oluyor da kara deliğin dışına saçılan bir radyasyona işleyebiliyor dersiniz? İşte bu tuhaflığın çözümü de daha önceden konuştuğumuz entropi kavramında yatıyor olabilir. Jacob Bekenstein bin dokuz yüz yetmişlerde bir kara deliğin entropisini ve sıcaklığını hesaplamayı başaran ilk kişi oldu. Ama daha fazla ilerlemeden bir düşünün. Kara deliğin sıcaklığı ve entropisi. Önceki kara delik videolarından hatırlayın. Kara delik dediğimiz şey öyle yıldız veya gezegen gibi gerçek bir yüzeyi olan, üzerine ayak basıp da bayrak dikebileceğiniz bir şey değil. Kara delikler uzay zaman dokusunda meydana gelen anormal bükülmelere verdiğimiz bir isim. Yani kara deliklerin olay ufku dediğimiz içinin kapkaranlık olmasına neden olan sınır aslında gerçek bir sınır değil. Sadece ışığın bile artık kaçamamaya başladığı nokta o olduğu için sanki özel bir anlamı varmış gibi iç kısmın simsiyah, dışarısınınsa ışıklı kalabildiği bir bölge. Ve kara deliğin içinde öyle çok da özel bir şey yok. Sadece merkezine gittikçe absürt düzeylere çıkan bir kütle çekim kuvveti var. Hepsi bu. Dolayısıyla kara deliklerin bir sıcaklığı veya entropisi olmasını ilk etapta beklememek çok normal. Çünkü sıcaklık ve entropi gibi kavramlar atomlarla veya moleküllerle ilişkili kavramlar. Mesela sıcaklık dediğimiz şey bir maddeyi oluşturan moleküllerin ortalama kinetik enerjisi demek. Entropi ise genelde maddenin düzensizlik miktarı olarak tanımlanıyor. Ama işte bu yaygın tanımlar daha ziyade gündelik hayatta kullandığımız tanımlar. İstatistiki mekanikte ise sıcaklığı ve entropiyi gündelik hayattaki gibi atomlar veya moleküller üzerinden tanımlamıyoruz. Mesela entropi dediğimiz şey yine entropi videosunda da konuştuğumuz gibi Makroskopik bir sistemin niteliklerini yaratabilecek bütün mikroskopik kuantum durumların sayısı olarak da tarif edilebiliyor. Keza sıcaklık da bir maddenin veya uzay zaman dokusunun belli bir parçasının enerji değişimiyle entropi değişimi arasındaki oran aslında. Tanımları bu şekilde genelleştirdiğimizde sadece bir geometrik anomaliden olan kara deliklerin bile sıcaklığını ve entropisini hesaplayabilmeye başlıyoruz. Kaldı ki bugün konuştuğumuz konular bağlamında entropi dediğimiz şey aslında bir maddenin sahip olduğu enformasyonun da bir ölçüsü. Özellikle de maddenin sahip olduğu ama henüz açığa çıkmamış olan enformasyonun bir ölçüsü. Dolayısıyla kara deliklerin entropisini hesapladığımızda onların sakladığı ama açığa çıkarmadığı bilgi miktarını ölçmüş oluyoruz. Ve Jacob Bekenstein işte bu hesaplamayı yaptığında çok tuhaf bir sonuç elde etti. Normalde bir odanın sıcaklığı veya entropisi odanın hacmiyle, yani içinde olan bitenle ilişkilidir, öyle değil mi? Ne kadar çok atom, ne kadar çok enerji, o kadar yüksek sıcaklık ve entropi demek. Ama Bekenstein bir kara deliğin entropisinin kara deliğin hacmiyle değil yüzey alanıyla ilişkili olduğunu keşfetti. Yani doğa diğer her maddenin içinde olup bitenle ilgileniyorken iş kara deliklere geldiğinde sanki kara deliğin içinde olan bitenin hiçbir anlamı yokmuş da her şey olay ufku dediğimiz o herhangi bir özelliği bulunmayan sınırda yaşanıyormuş gibi. Olay ufku için herhangi bir önemi yok diyorum. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi mesela kara deliğin içine düşen biri olay ufkundan geçerken öyle bir gezegenin yüzeyine çarpmış veya bir gaz devinin yoğun gazlarının içine girmiş falan gibi bir değişim deneyimlemiyor. Sanki hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam ediyor. Hatta şöyle düşünün, siz bu videoyu izlerken dünyamız pekala bir kara deliğin içine düşebilirdi ve bunu fark etmezdiniz bile. Hele ki içine düştüğümüz bir süper kütleli kara delikse. İşte Bekenstein'ın keşfi o açıdan çok absürt. Kara delik bir kütüphane olsaydı Bekenstein'ın keşfi kütüphanenin barındırdığı bilgilerin içindeki yığınla kitapta değil de kütüphane binasının duvarlarını kaplayan duvar kağıdının içindeki bilgiyle sınırlı olduğunu söylemek gibi. İşte bu gerçek olay ufkunun belki de sandığımız kadar niteliksiz bir bölge olmayabileceğine işaret ediyor. Peki entropi neden kara deliğin etki alanının tamamıyla, yani hacmiyle ilgili değil de hayali bir geometrik sınırın yüzeyiyle ilgili? Bunun cevabını henüz bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var. Üç boyutlu olan bir nesneye dair bütün bilgilerin iki boyutta tarif edilebilmesine hali hazırda verdiğimiz bir isim var.
Holografi. Star Wars veya Star Trek'le nam salan hologramların yaptığı şey de özünde bu. İki boyutlu bir yüzey öyle bir manipüle ediliyor ki o yüzey üzerinde üç boyutluymuş gibi gözüken bir nesne oluşturabiliyoruz. Çünkü o iki boyutlu yüzey o üç boyutlu nesnenin bütün bilgisini üzerinde taşıyor ve yansıtabiliyor. Kara deliklerin içine düşen her şeyin sahip olduğu enformasyonun toplamının olay ufku üzerinde depolanmasına da işte bu nedenle holografi prensibi diyoruz. Ve eğer ki bu prensip doğruysa kara deliklerin olay ufku dediğimiz şey öylece duran pasif bir illüzyondan ibaret olmayabilir. Tam tersine kara deliğe düşen her şeye dair bütün bilgilerin Planck uzunluğu dediğimiz evrende var olabileceğini bildiğimiz en küçük uzay zaman dokusu birimlerinde depo edilebildiği bir hard disk, yani bir nevi sabit sürücü olabileceğini gösteriyor. Yani kara delikler evrenin bir nevi veri deposu gibi işliyor olabilirler. Dahası holografi prensibi dediğim şey öyle sadece havalı bir terimden de ibaret değil. Aynı zamanda kara deliklerin varlığını öngörmemizi sağlayan genel görelilik teorisinin duvara tosladığı konulardan birini izah etmemizi de sağlayabilir. Bunu size daha önceki kara delik videolarında da anlatmıştım. Eğer ki siz bir uzay gemisine binerseniz, arkadaşınız da bir diğer uzay gemisine binerse ve ikiniz de bir kara deliğin civarına giderseniz, sonrasında siz kara deliğin içine girmeye kalkarsanız ama diğer uzay gemisindeki arkadaşınız sizi uzaktan izleyecek olursa, ikinizin deneyimleyeceği şeyler birbirinden tamamen farklı olurdu. Siz normal bir şekilde kara deliğe yaklaşır, olay ufkunu az önce de bahsettiğim gibi sanki hiçbir şey olmamış gibi geçer, kara deliğin merkezindeki tekilliğe doğru bir daha asla kaçamayacağınız bir şekilde giderdiniz. Tabii tekilliğe yeterince yaklaştığınızda üzerinize binen diferansiyel kütle çekim kuvvetlerinden ötürü, yani gelgit etkisinden ötürü spagettileşme dediğimiz bir olayı deneyimler, giderek incelip uzar, önce lime lime parçalanır, sonra moleküllerinize, atomlarınıza ve kuarklarınıza ayrışır, tekilliğin içinde ise tamamen yok olurdunuz. Bu berbat bir son ama kara deliğe düşen birinin deneyimlemesini bekleyeceğimiz şey de işte tam olarak bu. Spagettileşme. Sizi dışarıdan gözleyen arkadaşınızsa tamamen farklı bir olayın yaşandığını görürdü. Onun perspektifinden siz kara deliğin olay ufkuna yaklaşırdınız, yaklaşırdınız, yaklaşırdınız ama hiçbir zaman o olay ufkunun içine düşemezdiniz. Bunun sebebi genel görelilik teorisinin öngördüğü ve deneysel olarak da ispatladığımız üzere büyük kütleli cisimlerin etrafında zamanın akışının yavaşlaması ve tam da olay ufkuna ulaştığınızda tamamen durması. Ve bakın burada yavaşlayan ve duran şey sadece kol saatinizin tik takları falan değil.
Aynı zamanda beyin faaliyetleriniz, metabolizmanız, atomlarınız arasındaki etkileşimlerin her biri de yavaşlıyor ve nihayetinde duruyor. Dolayısıyla siz bu değişimlerin hepsi birbirine orantılı bir şekilde yaşandığı için yine herhangi bir değişim hissetmiyorsunuz. Zaman sizin için normal bir şekilde akıyormuş gibi devam ediyor. Ama dışarıdan sizi gözleyen arkadaşınıza kol saatinizin tiktaklarını gönderecek olsaydınız, o sizin zamanınızın giderek yavaşladığını ve tam da olay ufkuna ulaştığınızda tamamen durduğunu görürdü. Yani ona göre siz kara deliğin içine asla ulaşamazdınız. Olay ufkunda dona kalırdınız ve sizden saçılan fotonlar kara deliğin muazzam kütle çekimi dolayısıyla müthiş miktarlarda sünerek arkadaşınıza ulaştığı için giderek kırmızılaşır ve soluklaşırdınız. Nihayetinde de kara deliğin olay ufkunda silikleşip hiçliğe karışırdınız. Bu perspektiften bakıldığında size olan bir nebze olsun yanıp kül olmaya benzediği için bu olaya insinerasyon, yani yanıp kül olma diyoruz. Peki o zaman soruyorum. Bu iki perspektiften hangisi gerçek dersiniz? Kara deliğin içine düşmek mi yoksa olay ufkunda dona kalmak mı? Spagettileşmek mi yoksa insinerasyon mu? Bu sorunun cevabı aşırı kritik. Çünkü kara deliğin içine düştüğünü deneyimleyen sizin sahip olduğunuz bir enformasyon var. Yani yine atomlarınızın birbiriyle ilişkisi, işte moleküllerinizin etkileşimi falan filan. Ama arkadaşınız sizin olay ufkunda dona kalıp olduğunuz yerde hiçliğe karıştığınızı görüyor. E bu olaylar zinciri sizin deneyimlediğinizden bambaşka bir enformasyon setine karşılık geliyor. E bu iki enformasyon setinden hangisi orijinal olan, yoksa her ikisi de birebir aynı enformasyona karşılık geliyor olabilir mi? Hayır, bu ikincisi olamaz. Çünkü kuantum mekaniğinde no cloning theorem, yani klonsuzluk teoremi denen temel bir prensip var. Buna göre atom altı parçacıkların kuantum durumlarının birebir aynı ama birbirinden bağımsız ve kusursuz kopyalarını yaratmak imkansız. Yani doğa yasalarına göre spesifik ama bilinmeyen bir spin değerine sahip olan bir elektronu alıp da onu tarayıp ondan bağımsız ve orijinalinde olduğu gibi bırakan bir klon yaratmanız yasak. Ve bu öyle teknolojik yetersizlikle falan ilgili bir durumda değil. Temel bir kuantum yasası. Çünkü bu tarz bir klonlama yine enformasyonun korunumu yasasını ihlal ederdi. Dolayısıyla teorik olarak imkansız. Hatta modern kuantum kriptografi metodlarının bir kısmı da işte tam olarak bu prensip sayesinde geliştiriliyor. E bu durumda bu paradoksu nasıl çözeceğiz? İşte çağımızın en önemli fizikçilerinden olan Leonard Susskind cevabın holografik prensipten doğan kara delik tamamlayıcılığı dediğimiz bir şey olduğunu ileri sürüyor. Bu teorinin özünde söylediği şey kara deliklerde meydana gelen iki senaryonun da tamamen gerçek olduğu. Yani siz hem kara deliğe düşüyorsunuz hem de olay ufkunda hapsolup kalıyorsunuz. Ama bu durum diğer fizikçilerin sandığı gibi gerçek bir paradoks yaratmıyor.
Çünkü olay ufkunun ötesinde kara deliğin kütle çekiminden kaçmak imkansız olduğu için kara deliğe düşen siz ile olay ufkunda hapsolduğunuzu gören gözlemcinin tekrardan bir araya gelip de enformasyonlarını birbiriyle karşılaştırması imkansız. Dolayısıyla bunlar tamamen farklı ve ayrışmış realiteler. Resmen farklı evrenler gibi davranıyorlar. Bu evrenleri birbirinden ayıran şey de kusursuz bir sansürleyici görevi gören olay ufku. Kara deliklerin bu tuhaf özelliği bana yine kuantum dünyayı hatırlatıyor. Hatırlarsanız size daha önceden çektiğim bir videoda bütün kara deliklerinde, bütün kuantum parçacıklarında üç ve sadece üç tane özellikle tarif edilebildiğinden bahsetmiş. Evrendeki en büyük ve en küçük şeylerin bu kadar ortak davranmasının bir tesadüf mü yoksa doğanın bir cilvesi mi olduğunu anlatmıştım. Eğer izlemediyseniz o videoyu da mutlaka izleyin derim. İşte şimdi de biri genel görelilik teorisiyle, diğeri ise kuantum teorisiyle izah edilebilen bu bambaşka sistemler arasında yepyeni benzerlikler de öğrenmiş oluyoruz. Hatırlarsanız kuantum mekaniğinin Everett yorumu da veya daha popüler adıyla paralel evrenler yorumu da her bir ölçüm sırasında kuantum sistemlerin paralel evrenler yarattığını söylüyordu. Kara deliklerde de her bir olay ufku aşımı yeni bir realitenin oluşumunu tetikliyor olabilir. İkincisi, yine önceki videolardan hatırlıyor olabileceğiniz gibi dolanık parçacıkları birbirinden galaksiler boyunca ayıracak olsak bile birini ölçtüğümüzde diğerinin hangi kuantum durumda olacağını kesin olarak bilebiliyoruz. Bu ilk bakışta ışık hızından hızlı veri iletimini yasaklayan görelilik teorisini ihlal ederek bir paradoks yaratıyor gibi gözüküyor. Halbuki parçacıkların hangi duruma çökeceğini önceden bilemediğimiz ve kontrol de edemediğimiz için dolanıklığı pratik bir veri iletişimi sistemine dönüştüremiyoruz. Dahası dolanıklığın gerçekten yaşandığını görüp doğrulamak için galaksiler boyunca ayırdığımız parçacıkları ölçüm yoluyla tek bir kuantum durumuna çökerttikten sonra tekrardan bir araya getirip sonuçları karşılaştırmamız gerekiyor. Ve işte bu tekrardan bir araya getirme işi ışık hızından daha hızlı yapılamayacağı için gerçekte bir paradoks da oluşmuş olmuyor. Susskind ve meslektaşlarının kara delik tamamlayıcılığı yaklaşımı da işte buna benzer ve zarif bir yolla görünürdeki paradoksu ortadan kaldırmış oluyor. Bitmedi. Kara deliklerin atom altı parçacıklarla bu absürt benzerliğinden yola çıkarak fizikte bugüne kadar geliştirilmiş en olağanüstü fikirlerden birine ulaşıyoruz. E R eşittir E P R. <laughs> Söylemeye gerek yok, fizikçiler yine harika bir fikre muazzam bir isim vermişler. Ama bizim için önemli olan kelimeler değil, anlamları. E R, Einstein-Rosen köprüsü demek. Yani daha popüler adıyla solucan delikleri. Daha önceki videolarda da konuştuğumuz gibi solucan delikleri evrenin bambaşka noktalarını birbirine bağlayan, kara delikleri başarıyla öngörmüş olan genel görelilik teorisinin öngörülerinden bir diğeri olan ama bugüne kadar var olduklarına dair hiçbir kanıt bulamadığımız hipotetik yapılar. E P R ise Einstein, Podolsky ve Rosen'in kısaltması. Einstein ve Rosen E R'dekiyle aynı ikili. Bunların üzerine bir de Podolsky'yi eklediğimizde E P R oluyorlar. Bu üç isim az önce bahsettiğim o dolanıklığı keşfeden isim. Peki bu durumda E R eşittir E P R ne demek? Solucan delikleriyle dolanıklık aynı şey olabilir demek. Yani bu fikre göre kuantum ölçekte dolanıklık olarak gözlediğimiz olay aslında mikroskobik solucan deliklerinden kaynaklanıyor olabilir. Çünkü kuantum enformasyon paradoksunu çözmek için replika solucan deliği dediğimiz geometrilere ihtiyacımız olduğunu zaten az önce görmüştük. E bu solucan delikleri kara deliklerin kuantum dalgalanma sebebiyle saçtıkları Hawking radyasyonunu kara deliğin içine düşen madde ve enerjiye bağlıyor. Dolayısıyla genel görelilik teorisinin öngördüğü solucan delikleriyle kuantumun halihazırda doğrulanmış bir öngörüsü olan dolanıklık özünde aynı şey olabilirler. Ve eğer ki bu doğruysa kara deliğin içine düşen birini gözlediğimizde olması gereken o enformasyon klonlanması olayına ihtiyacımız olmayabilir. Çünkü özellikle de holografi prensibi perspektifinden düşünecek olursanız kara deliklerin içiyle dışı bir ve tamamen aynı şey olabilir. İşte böyle. Nasıl ama? Bu modern fiziğin en şairane hikayelerinden biri ve en heyecan verici tarafı günümüzde halen bu fikirlerin geliştiriliyor ve test ediliyor olması. Yani bu bitmiş bir hikaye değil. Ve tabii ki ben burada aşırı yüzeysel anlatabildim. Daha bu konuda konuşulması gereken çok fazla şey var ve bunların altında da çok derin bir matematik var. Mesela tüm bu anlattıklarım aslında kuantum mekaniği ile görelilik teorisini birbiriyle uyuşturmaya çalışan kuantum kütle çekim teorilerinin de devreye girdiği saha. Size onu da çok yakında anlatacağım. Eğer kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini şimdi açmayı unutmayın. Keza tüm bunları sicim teorisi gibi her şeyin teorisi olma yolunda aday olan açıklamalar perspektifinden de değerlendirmemiz gerek. Zira bunların birçoğunu sicim teorisinin matematiği sayesinde keşfettik. Ama bu videoyu kapatmadan önce anlamanızı istediğim iki şey var. İlki, burada konuştuklarımız öyle masa başında yapılan kuru felsefe tarzı bir şey değil. Burada anlattıklarımın her biri bildiğimiz fizikten yola çıkıp da matematiği takip ettiğimizde ulaştığımız yerlerin kelimelere dökülmüş hali. O matematik gerçek bir fiziğe karşılık geliyor mu? Bunu zaman ve deneyler gösterecek.
Ve maalesef ki o deneyleri yapabilecek teknolojiden şimdilik yoksunuz. Ama fiziğin matematiğine, bize bugüne kadar verdikleri şerefine bir nebze olsun güveniyorsak, kulağa çılgın gelen bu teorilerin gerçeklik payına da kulak vermemiz şart. İkincisi, Ozempic videosunda da konuştuğumuz gibi basic research, yani temel araştırma sahalarını desteklemek işte bu yüzden önemli. Sokaktaki vatandaşa sorsak kara delikleri araştırmanın ve buna milyarlarca dolar ayırmanın ne değeri olduğunu muhtemelen asla anlayamayacak. Ki bu kanalda yaptığımız türden bilim iletişiminin çözmeye çalıştığı problem de zaten bu. Kara delikleri araştırırken keşfettiklerimiz kuantum mekaniği gibi yine ne işe yaradığını ilk etapta çözemeyebileceğiniz bir sahayı daha iyi anlamamızı sağlıyor. Ve kuantumu daha iyi anlamak kriptografi, kuantum bilgisayar ve bilişim gibi sahalarda devrimlere yol açarak her gün kullandığımız banka sistemlerinin, cep telefonlarının, internetin güvenilirliğini arttırıyor. Veya kim bilir, bu araştırmalar sayesinde keşfettiklerimiz bugün artık çoluk çocuğun eline düşmüş verilerimizin belki de bir gün asla çalınamayacak hale gelmesini sağlayacak. Fizikte, kimyada, biyolojide, jeolojide, matematikte ve diğer tüm temel bilimlerde atılan her bir adım şu anda ne işe yaradığını anlamıyor olsanız bile yarın hayatınızı baştan sona değiştirebilir. Hatta gün gelir hayat memat meselesine bile dönüşebilir. O nedenle bilimi çok iyi anlamak, çok iyi anlatmak ve çok güçlü bir şekilde desteklemek zorundayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.